Sivas Yıldızdağı Kayak Merkezi'nde iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarında iki etap olarak inşa ettiğimiz yirmi beş adet ahşap evden oluşan tesisimizin yapım videosuyla karşınızdayız. Birinci etap on adet bir artı bir evden oluşurken toplam elli beş günde tamamlandı. İkinci etapsa bir yıl sonra on üç adet iki artı bir ve iki adet üç artı bir olmak üzere on beş evlik bir proje biçiminde planlandı ve elli günde tamamlanarak sezonda kullanıma açıldı. Özellikle ikinci etapta bu zor şartlara dayanacak yapıları zamana karşı yarışarak tamamladık. Karkas sistemimizi yerleştirdikten sonra gaz beton duvarlar örüldü ve doğal taş duvar yapımına başlandı. Taş duvar yapımı sürerken özel olarak ürettiğimiz taş yünü yalıtımlı panel duvarlarımızı montajlamaya başladık. Binlerce metrekare duvarı bu özel ürünümüz sayesinde birkaç gün içerisinde tamamlamayı başardık. Tamamı fabrika ortamında üretilen karkas ve panellerimiz vinç yardımıyla kolayca montajlanabiliyor. üç artı bir modellerimizin de montajlarından bazı görüntülerle devam edelim.
Çatıların montajlarındaysa önce lambri, sonra nem bariyeri uygulamasından sonra taş yünü dolgulu sandviç panel uygulamasını gerçekleştirdik. Teras, taban ve iç işlerin yapılmasının ardından camların takılmasıyla evlerimizi teslim ettik. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla ahşap ev videoları için kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın.